Of, keşke Elsa gelseydi.
Sen Elsa'yı çok mu seviyorsun? Belki Elsa gelebilir mi acaba?
Bilmiyorum.
Çocukların duaları gerçek olabilir, biliyor musun?
Hı hı.
Merhaba. Ben geldim. Aa, nasıl da sarılıyor bana. Çok mu seviyorsun sen beni? Senin adın ne? Fıstık.
Öykü.
Öykücüğüm. Çok tatlısın ama sen. Sen beni çok mu seviyorsun? Baktım kulağıma biri dedi ki, keşke Elsa gelse dedi. Keşke Elsa gelse dedi. Beni çağırdı. Ben dedim ki bu ses bir çocuk sesi dedim. Sen miydin beni çağıran?
Hı hı.
Çok mu seviyorsun beni? Ben de seni çok seviyorum. Bu arada sen ne yiyorsun?
Cips.
Ama cips zararlı değil mi Öykücüğüm?
Zararlı.
Cips yeme olur mu bir daha? Cips çok zararlı bir şey. Sağlıklı şeyler ye olur mu Öykücüğüm?
Hı hı.
Mesela neler sağlıklı Öykücüğüm?
Portakal, mandalina, muz.
Evet, meyveler. İstediğin kadar meyve yiyebilirsin, tamam mı?
Hı hı.
Beni gördüğüne çok mu mutlu oldun Öykücüğüm?
Hı hı.
Ben de çok mutlu oldum seni gördüğüm için. Sen ne zaman istersen ben senin yanına geleceğim.